Şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz meyvesi, meyve salatası yapacağız.
Meyvelerini tanıtır mısın?
Meyveyi tanıtır mısın?
Bu ne? Tanıt onu. Al eline. Bu armut.
Armut. Bu da muz.
Göster onu. Onu da göster.
Bunu mu?
Eline alıp göster.
Bu da muz.
Evet. Hazırsanız başlıyoruz. Buraya bak.
Hazırız, başlıyoruz.
Buraya bak.
Hazırız, başlıyoruz. Önce armutu soyduk.
Sonra
Sonra da kesiyoruz.
kes bakalım. Bir elinle armudunu tut. Bir elinle tut. Evet. Hı.
Hep çok hızlı kesiyor.
Bastır. Nasıl kesiyoruz? Gel birlikte keselim. Evet. Bak böyle.
Bak.
Devam. Devam et.
Oldu.
Oldu. Onları buraya koyabilirsin. Kestiklerini.
Hop.
Bunu kestin mi?
Hop. Evet. Hop.
Bunu da kes.
Hop.
Bastır bastır. Güçlü bastır. Tut elinle armudunu. Hı. Bastır. Evet. Devam et.
Devam edemiyorum.
Edersin. Devam et. Bak oldu, gördün mü?
Bak oldu, gördün mü?
Devam et.
Oldu.
Evet.
Olmadı yine.
Dene biraz daha.
Denedim.
Süper. Onları da tabağına koyabilirsin.
Hop. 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 Hop.
Şimdi muzunu da kesmeye Başlayabilirsin.
Şimdi muzumu kesmeye başlayabilirim.
Ters tutuyorsun bıçağını. Çevir bıçağını teyzeciğim. Heh. Evet. Onlar da küçült. Çok büyük onlar, ağzına sığmaz. <laughs> Hadi koy tabağına onları da. Çatal vereceğim.
Çatalma.
Evet.
Hadi. Kabuk. Çatal bir kabuk. Çatal bir kabuk.
Koy çatalınla.
Çatal bir kabuk.
Çatalına koy muzlarını tabağına.
Böyle.
Uy. <laughs> Elinle al istersen. Elinle koy tabağına. Heh. Üzerine bal da dökelim mi onları?
Evet.
Tamam, bakalım balımız var mı?
Düp düp. Bir tanesi yok.
Yok muymuş?
Evet. Bir tanesi.
Tamam. Onları da koy tabağına. Onları da koy tabağına. Hadi hadi hepsini koy. Tamam. O zaman söyle. İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Meyve salatamız hazır.
Çok, e, çok kırmızı kayı.
Meyve salatamız hazır.
Meyve salatamız hazır. Görüşürüz. Anneye.
Ateş, meyve salatanı kime götürüyorsun?
Anneye.
Hadi götür bakalım.
İnanmıyorum, ne güzel bir şapka bu.
Hadi.
Bana mı yaptın?
Anneciğim.
Anneciğim.
Ne hazırladın anneciğine?
Bu ne boncuğum?
Ee,
Meyve.
Meyve salatasına benziyor.
evet. Hayır, muzun büyüsü.
Al çatalı da ver.
Evet, hadi bana bir tane verir misin?
Yedir anneye.
Sen yedir bakalım, hangisinden yiyeyim?
Şundan.
Batır bakalım muza.
Batı,
Allah! Düştü. Tamam, buraya koy masaya. Şuraya. Tamam. Şu muzu verir misin? Batırır mısın?
batıralım.
Hmm, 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 hmm.